Verdiysen Instagram'da paylaştırsan seni de etiketlerim. Senin videonu paylaşırsam benim şarkı yok.
O gün de öyle söylemiştin İsmail.
Yapmadın mı?
Yapmadın.
O zaman linkini demek ki görememişim. Aa bak, profil fotoğrafın altında mutlaka link olması lazım.
Arkadaşlar, video izlerken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Profil benim zaten var.
Hı hı.
Takipçilerim de yüksek zaten. Instagram'da da takipçilerim yüksek.
Evet. Yani profil fotoğrafın altında Instagram linki var diyorsun.
Tabii tabii.
Tamam. Okey. Görüşeceğiz.
Ben senin daha fazla meşgul etmeyeyim. Alttan çünkü fazlasıyla bana düşman oldular.
No no problem. Onların hepsi seni sevdi. Oldu. Görüşürüz o zaman, kendine çok çok iyi bak Rüyam Su.
Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Sağ ol sen de. Bye bye. Bye bye.
Bye.
Güzel yaratmışlar yar seni yaradan. Na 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 na.